ilk hocalar ehli sünnet adamdılar. Ama peşi Hüseyin Atay bir geldi Ankara'ya zaten. Mutezile'yi soktu. Ondan sonra gelen onu geçti. Ondan sonra gelen onu geçti. Çünkü neden? Şimdi sonra gelen bakıyor ki yani şimdi birisi başlattı dedi ki evliya ya kerameti yoktur. Allah ona gaybı bildirmez dedi falan. Öbürü baktı ki ulan bu bir laf ortaya. Ehli sünnete muhalif ama şimdi ben ben bunun dediği yerde kalırsam meşhur olamam. O da geldi dedi ki, peygamberler de gaybı bilmez dedi. Allah dedi peygambere de gaybı bildirmez dedi. Halbuki illa men irtada bir rasul, seçtiğim rasullere bildiririm diyor cin suresinde. Bu sefer peygambere dedi. Cık. Ulan şimdi baktı adam, öbür profesör yeni geldi şimdi. Aziz Bayındır geldi şimdi. Baktı ki o dedi ki evliya bilmez, bu dedi ki enbiya bilmez. Ulan ben yeni bir şey demem lazım ki meşhur olayım. Ben dedim dedi ki Allah da bilmez dedi. Hakikaten dedi ya. Şimdi adama aradı dedi ki hocam ben evlenmeyi düşünüyorum. Bir kızdan bir zamandır konuşuyoruz dedi. Acaba dedi işte kimle evleneceğim ya? Bu benim nasibim midir, değil midir? Bozulur mu? Başkası mı çıkar? Böyle birkaç şeyler yaşadım falan. Dedi benim dedi Allah tabi Allah bilir mi dedi benim acaba şu anda kimle evleneceğimi dedi. Ne bilsin oğlum dedi senin dedi Allah dedi kimle evleneceğini dedi. Telefonda sesini çekmiş o çocuk, onu onu dedirtmek için aramış. E şimdi adam Allah da bilmez dedi. Bak ne kadar meşhur oldu şimdi. Kazım Bayındır, Hayrettin Karaman'ı da geçiyor. Öbürünü de geçti değil mi? Hep solladı şimdi Süleymaniye. Bak bu popüler oluyor. Şu adam Allah da bilmez deyince, vay anasını bu ne büyük hoca dediler. Tabi 3 kişi kaldı cemaati, 2-3 kişi ama... E İslamoğlu mesela, ulan... Şeramet yok diyorum, herkes diyor. Kader yok diyorum, hepsi beni geçti ilahiyat. Ne yapacağız dedi meşhur olmam lazım. Dedi ki Adem Aleyhisselam'ın babası var dedi. Al dedi benden bir dedi. Adem Aleyhisselam'ın babası var dedi. Gel işte. Demedi mi? E şimdi bu sefer Mehmet okuyan dedi ki ulan ben nasıl meşhur olayım? Bu adam dedi Adem Aleyhisselam'a baba buldu. Ben şimdi Adem Aleyhisselam'a babası var desem tekrar etmiş olurum. Yeni bir şey bulmam lazım dedi. O da dedi ki Meryem validemiz dedi çift cinsiyetli dedi. Hem kadın hem erkek kendi kendine doğurdu dedi. Allah yarat babasız yaratmadı diyor yani erkeklik hormonu var içinde diyor kadına erkeklik hormonu koca Meryem validemize erkeklik hormonu yükledi bu adam şimdi bu son şeydi o Hulku cevizoğlu şaşırdı ya hopala dedi hocam dedi bunun dedi deliliniz nedir dedi hangi kitapta gördünüz dedi bunu dedi ben buldum dedi Öbür bayraktar bayraklı ne dedi 20 cilt birkaç kaç cilt tefsir yazdım dedi. İçinde dedi sahabeden, tabiinden, ulemadan bir tane görüş yok dedi. Ulan desene ki uydurdu. Fatih Altay da şaşırdı. Bu dedi nasıl 20 cilt oldu dedi hocam. Nereden aldınız dedi. Ben buldum dedi. E senin bulduğun kadar ben de bulurum. Niye okuyacağım senin kitabı o zaman?